İsim zinciri. Bir futbolcunun isminin son harfiyle başlayan yeni bir futbolcu ismi buluyoruz.
Benim birinci futbolcum Quaresma. İlk harfiniz A. 3, 2, 1.
Arda Turan.
Negredo.
Olmo.
Osimhen.
Nani.
Iniesta.
Anderson.
Negredo.
3, 2, 1.
Nelsson.
Nuno Gomes.
Zambrotta.
Adriano.
Onana.
Anelka.
Anderson Talisca.
Ahmet Dursun.
Nani. Yok Nani dedim lan.
3,
Bekle bekle biraz. Mustafa biraz şans tanı. Mustafa, bugün hava çok soğuktu değil mi?
2,
Nesta.
İşte güzel. Appiah.
Henderson.
3,
Nedved.
Deco.
Okocha.
Arnautovic.
Cesar.
3, 2.
Ronaldo. Ronaldo Nazario.
Onur.
Onur kim?
Kaleci Onur. Onur Kıvrak.
Ronaldo olsun. Ronaldo Cristiano.
Bu da
Aa, isim ters Tamam.
Ya ama man muss ja wissen, welchen Ronaldo ich meine. So.
bu da bütün Mustafa 10 dakikadan beri düşünüyorum.
Game over arkadaşlar. Aklıma gelmedi oyuncu.
Tebrik ederim. Çok iyiydin.